Edinilen bilgiye göre akşam saatlerinde köy meydanında yaşanan olay Devrim T ile Orhan Ö'nün köy muhtarı Vedat Görgülü ile yakınlarına küfür etmesiyle başladı. Muhtarın havaya ateş ederek önlemeye çalıştığı gerginlik her iki tarafın yakınlarının da olaya karışmasıyla büyüdü. Bu sırada Devrim T olay yerinde bulunan Orhan Ö'ye ait otomobile binerek dehşet saçtı. Ehliyeti bulunmayan şüpheli aracı köy meydanında bulunan ve pazarcılık yapan Metin Sarıca'nın üzerine sürdü. Otomobilin çarpmasıyla altında kalan ve elli metre sürüklenen kırk dokuz yaşındaki pazarcı Metin Sarıca olay yerinde öldü. Olayın ardından kaçarak kayıplara karışan ehliyetsiz sanık Balıkesir İl Jandarma Komutanlığı ekiplerinin istihbarat çalışmaları sonucu saklandığı köydeki boş bir evde kıskıvrak yakalandı. Gözaltına alınan şüpheli sorgulanmasının ardından sevk edildiği adli makamlarca kasten adam öldürmek suçundan tutuklanarak Kepsut'taki L tipi cezaevine kapatıldı.
Elimi çekin, rezilliğimi mi çekin?